Hayatın boyunca seni hafife alanlar olduysa bil ki yalnız değilsin. Barış da öyle başladı bu yola. Bir çocuk düşün. Zayıf, çelimsiz, sürekli hastalanan. Akranları onunla dalga geçiyor. Bu çocuk büyüyemez diyen bile var. Sonra o çocuk büyüyor. Saçlarını uzatıyor. Kendi yolunu çiziyor. Ama bu kez de büyükler devreye giriyor. Bu ne hal? Saçlarını kes. Adam gibi görün. Alay, dışlanma, küçümseme. Hepsini tek tek yaşıyor. Gençliğinde sahneye çıkıyor. Albümü reddediliyor. Kimse inanmıyor ona. Bir trafik kazası geçiriyor ve yüzünde iz kalıyor. Yine de geri adım atmıyor. Hayat onu her yerden sıkıştırırken bile. Ama bir gün bir şarkı söylüyor. Alay edilen, dışlanan, olmaz denilen o çocuk bir milletin kalbine kazınıyor. Ve o gün anlıyor ki kırılan her dal doğru güneşi görünce yeniden filiz verir. Barış Manço'nun hayatı bunun en canlı örneği. Ve sonunda arkasında koca bir ülkenin sevgisini bıraktı. Çünkü güçlü olmak düşmemek değil, her düştüğünde yeniden kalkmaktır.
Yağmurlarda ıslanan bomboş sokaklarda, gözlerinde yaş.